Herkese selamlar arkadaşlar. Video çekiyorum. <laughs> Bugün annemdeyim. Annemin şöyle çiçeklerini bir suladım. Annem bakamıyor artık eskisi gibi. Şurada ne güzel de olmuş burada şeyleri. Yılbaşıları böyle tutuşturmuş tutuşturmuş hepsini bir saksıya. Mina çiçeğini bir saksıya dikmiş. Onu oraya dikmiş. Bunu buraya dikmiş. Karanfili büyük saksıya alınacak. Birazdan alacağım inşallah. Buraya bir şeyler dikmiş. Bunu buraya çıkartmış ama yaprakları yanmış. Öyle. Şöyle açan çiçekleri. Şuraya gelelim. Annem artık zor yürüyor arkadaşlar. Zor yürüdüğü için eskisi gibi bunlarla ilgilenemiyor. Ama yine de olmuşlar bak, Rabbim vermiş. Benimkiler gibi güneşte olmadığı için boya bak. Benimkiler bodur kalıyor güneşten, çok sıcaktan. Burada gölge oluyor. Öğleden sonra güneş oluyor. Yakut kolyesini cama koymuş. Ay bu da nedir bilmiyorum. Annemin çiçekleri, ben pek bu tarz çiçeklere pek öyle ilgi çekmiyorum yani. Küpelisi. Öyle işte. Açacak inşallah. Bu da beyazıymış. Bunu budayamamış bu sene. Bakamamış. Ama yine de açmaya çalışıyor kızım. Buraya anneme şey diktim. Mavi aşkın gözyaşı diktim. Tepe çeliklerini aldım. Tekrar yanına soktum. Diyor kızım kesme çiçeklerimi kesme. Dedim anne onlar keserek çoğalıyor benimkileri gibi. Hem istiyor ki benimki gibi bol bol olsun. Bol çiçekli olsun. Hem de kestiğim zaman kesme kızım kesme bitti. Bunlar kestiği zaman güzel oluyor. Şimdi buradan üç çıkarır. üç, altı, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane kökü olur aynı saksıda. Bunlar böyle. Allah'ım çileklerine bak, çileklerine. Kış ortancasından vermişti bana. Siz kış, kış ortancası dediniz. Biz ismini bile bilmiyoruz. Annem halen daha bilmiyor. Ben, ben söyledim dedim. Arkadaşlar söyledi dedim. Bu nasıl çiçekmiş bilmem. Açmış güzel. Dediğim gibi işte bendekilerle annemkiler çok farklı. Bunlar değişik. Benim dalım değil yani. Biz sukulent hastası olduğumuz için. Burada böyle gülleri, her şeyi var. Aklınıza ne geliyorsa. Ha, kalanşolarına bakın. Şunlar her yeri sarmış. Toplayamamış da.
Yavru ağzı. Hepsinden var. Asması, eriği. Bu böyle küçük bir, burası böyle evin önü. Şu neymiş acaba? Cuma günleri köye balıkçı geliyormuş. Her cuma taze tutulmuş. Annem onu almaya gitti. Değişik değişik. Allah'ım şeyin içine bundan tutuşturmuş. Yılan kaktüsün içine bundan atmış. Atmış mı artık? Kendisi mi dikmiş? Nasıl olmuş bilmiyorum. Artık yapamıyor arkadaşlar. Yapamadığı için de işte böyle. Kardeşler kardeşler birbirimiz geldi mi toparlıyoruz. Birbirimiz geldi mi işte. Bakmaya çalışıyoruz öyle. Rabbim sağlık sıhhat versin. Kendini gezdirsin yeter. Ama şu güzelmiş. Güzel de burada alaca gölgede güzel yani. Ben bundan terasa götürmüş olsam iki güne kavrulur. Dediğim gibi benim terasımı sukulentler paklıyor anca. Ama küpelisi güzelmiş. Şu küpeliden, küpeli benim orada olmuyor işte. Ben aşağıda evde bakmam lazım. Evin içinde belki. Acaba evin içinde su, şey olur mu ki? Bu küpeli. Bu neymiş acaba? Şeker çiçeği mi? Yaprakları güzel renkte. Sakız çiçeği mi? Hı. İşte öyle. Şuradan bir tane yakut kolyesi düştü. Şunun dibine tutuştursam burada güzel olur. Bu da bir böyle açıyormuş, böyle zambak gibi aşağı doğru açıyormuş. Küçük bodur ağaç gibi oluyormuş. Aşağı doğru açıyormuş. Bundan benden verdim, getirdim, diktim. Tutmuş inşallah. Şunun renginin güzelliğine bak ya Rabbim. Daha tomurcuk tomurcuk ama boyuna kadar uzamış. Boyu öyle güzel uzamış ki. Yaprakları da olmuş. Ben de olmuyor işte. Şöyle baktığında asmasından tut her şeyi var.
Bu da bu görünen de komşumuzun eski evi. Şimdi orayı samanlık olarak kullanıyor herhalde. Burası annemin evi. Annemin camında da çiçekler var. Benim çocukluğumun geçtiği yerler. Kedilerin suyunu şuraya koydum. Annemin de kedileri var bahçede. Gelip gelip gidiyorlar. Köy yerinde kedi bakmak daha kolay tabii. Gerçi dışarı içeri girmiyorlar ama dışarısının kedileri oluyorlar işte. Gül de çok güzel açmış. İşte böyle arkadaşlar. Bu akşam gideceğim inşallah evime. Çiçeklerim bayağı beni bekler. Allah'tan dün yağmur yağmış. Yoksa susuz kalacaklardı da. Dün yağmur yağmış. Şuradan bir tane çilek kopartayım. Köyün her şeyi güzel ya. Mis gibi kokuyor her şeyi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.